Bu İstiklal Caddesi'nde kontroller yapılmıyor. Beyoğlu'nda özellikle her bir mahallede, her bir sokakta İstanbul Emniyeti ekipleri denetimlerini sürdürüyor. Yoğun güvenlik önlemleri yalnızca karada değil, e, İHA'larla ekipler K G Y S merkezlerinde, MOBESE merkezlerinde de e, görevinin başında Hamza Çiftçi de aktaracak. Dediğimiz gibi İstiklal'de son durum, saatler geçtikçe kalabalık artıyor, kontroller sıklaştırılıyor. Bir yandan da ekipler eğlence mekanlarında sahte içki denetimleri yapıyor. Çünkü biliyorsunuz sahte içkiden ölümlerde kırkın üzerinde İstanbul'da. Her bir noktadaki denetimleri görüyorsunuz. Yeni bir yıla saatler kaldı. Kameraman arkadaşım Cenk Şenoğlu'yla birlikte Taksim'in nabzını tutuyoruz. Bir yılın ardından pandemi e, kısıtlamasız bir yıla e, girecek İstanbullular. Biz de bu noktadan herkese iyi seneler deyip Canan Yener Reçber sözü merkeze bırakalım.